Milyonlarca insan günün büyük kısmını bilgisayar başında ve internette geçiriyor. Peki sonunda ne kazanıyor? Peki artık internette geçirdiğiniz zamanın daha kıymetli olduğunu ve buradan kazanç sağlayabileceğinizi söylesek? Nasıl mı? Tek yapmanız gereken w w w nokta qapel nokta com sayfasına girip internette yapmanız gereken görevleri yerine getirmek. Böylece Facebook'ta bir sayfa beğendiğinizde, YouTube'dan video izlediğinizde, Twitter'da tweet attığınızda bir yandan da kapelleriniz birikecek. Daha sonra da biriken kapellerinizle Q Market'e girerek dilediğinizce alışveriş yapabileceksiniz. Qapel'le internette geçen zaman hem daha karlı hem de daha eğlenceli.